Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü? Dini ritüeller binlerce yıl boyunca nasıl oluyor da bozulmadan aynı şekilde korunabiliyor? İşte bugün bu aktarımın arkasındaki o inanılmaz sistemi, yani inancın mimarisini hep birlikte masaya yatıracağız. Her şey aslında bu basit ama bir o kadar da derin soruyla başlıyor. Kutsal kitap bir eylemi emrediyor, evet, ama nasıl oluyor da milyonlarca insan dünyanın dört bir yanında bu eylemin en ince detaylarını neredeyse birebir aynı şekilde uygulayabiliyor? İşte bugünkü yolculuğumuzun merkezindeki bulmaca tam olarak bu.
İşte temel dinamik bu aslında. Kur'an bize ne yapmamız gerektiğini, yani emrin kendisini veriyor. Ama işin nasıl yapılacağı, yani uygulamanın pratiği genellikle başka bir kaynaktan geliyor. Sünnetten. Bu ikisi arasındaki o muhteşem ilişkiyi anladığımız an bütün sistemin kilidini açmış oluyoruz.
Bu bir eksiklik falan değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Aksine, bilinçli bir sistemin parçası. Şöyle düşünün, Kur'an bir evin ana mimari planı gibidir. Temel hatları, ana kuralları o çizer. Peygamberin yaşayan örneği, yani sünnetse, o evin içinde nasıl yaşanacağını, odaların nasıl kullanılacağını gösteren canlı, yaşayan bir rehberdir. Biri planı çizer, diğeri o planı hayata geçirir.
Şimdi çözümün ilk ve belki de en etkileyici parçasına geliyoruz. Bilginin sadece kelimelerle, yazıyla değil, sürekli, canlı ve toplumsal bir eylemle aktarılması, yani yaşayan, nefes alan bir gelenekten bahsediyoruz. Bunu şuna benzetebiliriz. Büyükannenizin o meşhur yemeğinin tarifini düşünün. Onu sadece bir kağıt parçasından okuyarak mı daha iyi öğrenirsiniz, yoksa nesiller boyu ailenizin o yemeği nasıl yaptığını izleyerek, onlarla birlikte pişirerek mi? İşte Medine Ameli'nde eylemin kendisi bilginin en güvenilir taşıyıcısı haline geliyor.
Bakın, bu sözün arkasındaki mantık o kadar güçlü ki, İmam Malik aslında şunu söylüyor. Koskoca bir şehrin nesillerdir hiç aksatmadan yaptığı bir eylem, tek bir kişinin çıkıp ben şöyle duydum demesinden çok daha güvenilirdir. Neden mi? Çünkü kitlesel bir eylemi değiştirmek, bir hikayeyi değiştirmekten kat kat daha zordur. Gelin bu zincire bir bakalım. Her şey peygamberin eylemleriyle başlıyor. Onu bizzat gören arkadaşları, yani sahabe, bu eylemleri öğreniyor ve uyguluyor. Onlar da kendilerinden sonraki nesle, yani tabiine öğretiyorlar ve bu bilgi çok kısa bir sürede bütün bir şehrin ortak hafızası, ortak uygulaması haline geliyor. Bu kelimelerle değil, eylemle, yaşayarak aktarılan can canlı bir bilgi.
Yalnız şunu da belirtmek lazım, Medine amelinin de kendi içinde bir ayrımı var. Nakli amel dediğimiz şey, ezan gibi herkesin bildiği, gördüğü, nesiller boyu yaptığı kitlesel eylemler. Bunlar kesin delil kabul ediliyor. Bir de istidlali amel var. Bu ise Medine'deki alimlerin belirli delillere dayanarak yaptıkları yorumlar ve çıkardıkları sonuçlar. Bunlar tabii ki diğer hukuki görüşler gibi tartışmaya açık olabiliyor.
Ve şimdi çözümün ikinci ve bir o kadar da güçlü olan diğer ayağına geçiyoruz. Öyle bir bilgi türü düşünün ki, o kadar çok insan tarafından o kadar yaygın bir şekilde aktarılmış ki ona şüpheyle yaklaşmak aklen imkansız hale geliyor.
Bunu mesela Ay'a ayak basılması gibi büyük bir tarihsel olaya benzetebiliriz. Dünya çapında binlerce, hatta on binlerce bağımsız kaynak tarafından izlendi, tanık olundu, doğrulandı. Kimse kalkıp da aslında bunların hepsi anlaştı, bize yalan söylüyorlar diyemez, değil mi? İşte mütevatir tam da bu seviyede bir kesinlik ifade ediyor. Bir bilginin mütevatir sayılması için öyle kolay değil, işte bu gördüğünüz çok katı mantıksal şartları karşılaması gerekiyor. Kilit nokta şu, aktarım zincirinin her bir halkasında ama her birinde çok sayıda insan olmak zorunda. Ve bu insanlar bilgiyi bence şöyle oldu diye değil, gördüm veya duydum gibi doğrudan kişisel bir deneyime dayandırmak zorundalar. Bu spekülasyonu tamamen ortadan kaldıran ve inanılmaz yüksek bir kesinlik standardı koyan bir yöntem. Mütevatir de kendi içinde ikiye ayrılıyor. Lafzi olan, kelimesi kelimesine, virgülüne dokunulmadan aynı aktarılan haber demek ki bu gerçekten çok nadir bir durum. Manevi olan ise çok daha yaygın. Farklı insanlar olayı farklı kelimelerle anlatıyor ama hepsi aynı sonuca, aynı anlama kapı açıyor. Her ikisi de farklı yollardan da olsa bize kesin bilgi sağlıyor.
Peki bütün bu kaynakların ürettiği bilgiler hep aynı seviyede mi? İşte şimdi İslami bilgi sisteminin bel kemiğini oluşturan bir ayrıma geliyoruz. İlim ve zan arasındaki farka. Bu sınıflandırmanın neden bu kadar hayati olduğunu şimdi çok daha iyi anlayacağız. İşte en kritik ayrım tam olarak burada. İlim, güneşin varlığı gibi aklın şüphe etmesine imkan tanımayan yüzde yüz kesin bilgidir. Dinin temel inançları işte bu seviyede bir bilgiye dayanmak zorundadır. Zan ise bir mahkemedeki çok güçlü kanıtlar gibidir. yüzde doksan dokuz ihtimali ifade eder ama teorik olarak küçücük bir şüphe payı barındırır. İşte fıkhi detayların yani hukuki yorumların çoğu bu kategoriye girer. Genellikle duyduğumuz hadislerin büyük çoğunluğu işte bu kategoriye girer. Haberi ahad, yani bir, iki veya birkaç kişi tarafından aktarılan rivayetler. Bunlar İslam hukukunda inanılmaz derecede değerlidir, evet, ama temel bir inanç konusunu ispatlamak için gereken o kesin bilgi, yani ilim standardını karşılamazlar.
Bu grafik, rivayet türlerinin güvenilirlik hiyerarşisini harika bir şekilde özetliyor aslında. En tepede mutlak ve sarsılmaz bir kesinlik ifade eden mütevatir var. Ortada çok yaygınlaşmış ama mütevatir seviyesine tam ulaşamamış meşhur rivayetler ve en altta ise tekil kanallarla bize ulaşan ahad haberler yer alıyor. Bu hiyerarşi, bir alimin hangi bilgiyi nerede ve nasıl kullanacağını belirlemesi için hayati bir yol haritası sunuyor.
Pekala, buraya kadar öğrendiğimiz tüm parçaları bir araya getirme ve İslam alimlerinin bilgiyi nasıl muazzam bir şekilde organize ettiğine dair o büyük resmi, yani büyük planı görme zamanı geldi.
Mantık aslında son derece basit ve zarif. Mutlak kesinlik, yani ilim sağlayan kaynaklar, inancın temelleri, yani akaid için kullanılır. Daha olasılıksal olan, yani zan sağlayan kaynaklar ise fıkhi detaylar, hukuki yorumlar ve ahlaki prensipler için kullanılır. Her bilgi türünün kendi yeri, kendi işlevi var.
Ve işte her şeyi bir araya getiren o büyük plan bu tablo. İslami bilgi hiyerarşisinin özeti. Dikkat edin, en üstte kaynağının kesinliği tartışmasız olan Kur'an ve mütevatir sünnet var. Bunlar ilim, yani kesin bilgi üretir ve inanç esaslarında kullanılırlar. Hemen altlarında alimlerin ortak görüşü olan icma var, bu da kesinlik taşır. Daha aşağı indikçe ise zan, yani olasılıksal bilgi üreten haberi ahad ve yeni durumlar için yapılan bir akıl yürütme olan kıyas gibi kaynakları görüyoruz. Gördüğünüz gibi her kaynağın yeri ve değeri bu sistemde net bir şekilde belirlenmiş.
Şimdi her şeyi toparlayıp en baştaki o pratik bulmacaya, yani namazı nasıl kılacağız sorusuna geri dönelim ve bu sistemin o soruyu nasıl çözdüğünü net bir şekilde görelim.
Cevap artık çok net, değil mi? Namazın rekat sayısı, rükûsu, secdesi gibi temel pratikler tek bir kişinin çıkıp ben böyle duydum demesine bağlı değil. Bu bilgi bize nesiller boyu milyonlarca insanın kesintisiz eylemiyle, yani Medine ameli ve bir tür eylemsel mütevatirle ulaştı. Peki bu neden bu kadar önemli? Şundan önemli. Bu sistem dinin özünün, kalbinin mümkün olan en yüksek kesinlik derecesiyle korunmasını sağlamak için tasarlanmış inanılmaz sağlam bir yapı. Temel ibadetleri bireysel hataların, unutkanlıkların ya da art niyetlerin insafına bırakmıyor.
Ve sizi bu son kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyorum. Kutsal bir metin ile inancın yaşanan, soluk alıp veren o toplumsal deneyimi arasındaki dinamik ilişki üzerine düşünmek için bence harika bir nokta. Bu konuyu bizimle birlikte incelediğiniz için çok teşekkürler. Umarım bu analiz, bilginin nesiller boyu nasıl titizlikle korunduğuna dair zihninizde yeni bir pencere açmıştır.